Hz. Ali'nin Cuma Hutbesi. Hz. Ali radıyallahu anhüma, halife seçilmesinin ardından şu hutbeyi okumuştur. Varlıkları yaratan, karanlığın perdelerini yırtan, ölüleri dirilten ve kabirdekileri kabirlerinden kaldıran Yüce Allaha hamdolsun. Yüce Allah'tan başka ilâh bulunmadığına ve Muhammed'in sallallahu aleyhi vessellem onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim. Size Yüce Allah'ın azabından korunmanızı tavsiye ederim. Kulun Yüce Allah'a yaklaşması için en üstün ve en kıymetli vasıta imandır, Allah yolunda cihattır, tevhid kelimesidir. Çünkü tevhid inancı insanda yaratılıştan vardır. Namaz kılmaktır. Zira din namaz kılmaktan ibarettir. Zekat vermektir. Çünkü zekat Yüce Allah'ın önemli bir emridir. Ramazan orucunu tutmaktır. Zira oruç Yüce Allah'ın azabından koruyan bir kalkandır. Hacca gitmektir. Çünkü hac fakirliği giderir ve günahları sildirir. Akrabalık hakkını gözetmektir. Zira akrabalık hakkını gözetmek ömür uzatır ve karşılıklı sevgiyi artırır. Gizlice, gizlice sadaka vermektir. Çünkü sadaka günahlara kefaret olur ve Yüce Allah'ın gazabını söndürür. İyilik etmektir. Zira iyilik etmek kötü bir şekilde ölmeyi önler ve kişiyi kötü düşüşlerden korur. Ey insanlar! Yüce Allah'ın zikrine dalınız. Çünkü sözlerin en güzeli Yüce Allah'ın zikridir. Muttakilere vaat edilen şeyi isteyiniz. Zira Yüce Allah'ın vaadi, vaadlerin en doğrusudur. Peygamberimizin yolundan gidiniz, çünkü yolların en üstünü onun yoludur. Peygamberimizin sünnetinden ayrılmayınız. Zira sünnetlerin en üstünü onun sünnetidir. Yüce Allah'ın kitabını öğreniniz. Çünkü o sözlerin en üstünüdür. Kur'an hakkında bilgili. Kur'an hakkında bilgili olmaya çalışınız. Zira Kur'an kalplerin baharıdır. Kur'an'ın nurundan şifa dileyiniz. Çünkü Kur'an göğüslerdeki hastalıklara şifadır. Kur'an'ı güzel bir şekilde okuyunuz. Zira ifadelerin en güzeli Kur'an'dır. Kur'an okunduğu zaman susup onu can kulağıyla dinleyiniz ki size merhamet edilsin. Kur'an'dan bir şey öğrendiğiniz zaman onunla amel ediniz ki hidayete. Kur'an'dan bir şey öğrendiğiniz zaman onunla amel ediniz ki hidayete ermiş olasınız. Çünkü bilgisi gereğince yaşamayan bilgili kişi, bilgisizliği yüzünden haksızlığa sapan bilgisizden farksızdır. Hatta ikisi de dalalet ve tehlikede olmakla beraber, diyebilirim ki bilgisinden sıyrılıp faydalanmayan bu bilgilinin dili, şaşkınlık içinde bulunan bilgisizin dilinden kendini savunma adına daha kısadır.